Selamlar, Merhaba kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle PKXD oynayacağız. Karakterimi hem de yeniden <laughs> değiştirdim. Yani değiştirdim, ben bir sürü karakter değiştiriyorum ama bu gerçek karakterim olsun artık. Yani yeni güncelleme gelene kadar belki <laughs> şaka şaka değiştirmem. Benim karakterim artık çok güzel. Arkadaşlar sizleri çok özledim. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Hem arkadaşlar bana soru yazmanızı istiyor. Soru cevap videosu çekeceğim için bana soru yazarsanız çok mutlu olurum. Neden mi? Çünkü artık soru cevap videosu çekmek istiyorum. Biliyorum azıcık. Hani güzel hem de iyi. Kulübe bakalım hemen. Ne? Skor mu? Ne anlamadım? Ne anlamadım? Oha altın. Ne? Tabii ki de. Arkadaşlar hemen arkadaşlar ben bir tur oynayayım mı? Arkadaşlar oynamamı ister misiniz? Ben kazandıracağım. Ben. Yüzüm çok güzel değil mi? Ben bu yüzü kullanacağım artık. Bu benim yüzüm ve saçım da. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Yürüdük. Arkadaşlar hem sizden soru cevap istiyorum. Çünkü diğer videomuz soru cevap olacak. Evet, şimdi size kalbi gösterdim. Artık ne ara bu yok artık. Kesin yakında yani. Yeter. Sinirim bozuldu şimdi. <laughs> Kesin şu bombayı da koydular. Ya ben bombayı sevmiyorum arkadaşım ya. Hem sizdeki soru istiyorum ya hep. Yani en az bayağı bakacağım. Yani bütün sorularınıza bakacağım. Söz veriyorum. Oy, kırmızı gelince korkutuyor ya. Anne, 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 anne. Hehe. Ne oldu Ezik? Ezik nerede? Ezik. Ah, orada gördüm. Ya hala birisi bana yaklaştığını hissetti. Arkadaşlar ben bir şey yapmayacağım. Yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum ha. Derlendim ya. Arkadaşlar yanımdaki ulaş'ı çok merak ediyorsanız oyun bitince gösteririm şimdi.
Hatta bir yakalanalım. Hı? Yakalanalım bir isterseniz. Neredesin? Bak şimdi inat etti. Arkadaşlar yakalanmak isteyince canavar bana inat etti. Vallahi öyle diyor. Arkadaşlar inat etti ya. Yazık bana bir inat etti. Yanındaki olay çok güzel durmadı be. Arkadaşlar ayakkabım çok tatlı. Çok seviyorum. İnatçı. Evet. Oyundan çıkmayı istemiyorum ya. Canavara kendimi öldürteyim. Yeter. Çünkü böyle böyle kazandık biz. Ya şimdi. Ah, evet canavar. Gelsen mi? İnat etmesen. Anne, anne. Git, git. Canavar bak korkutuyorum. Anne, hala mı arkamdasın? <laughs> Girdim son anda. Det. Değerlendirme beni. Aferin adam ol. Heh. Ben bütün hepsini görüyorum. Ben bir tane daha görüp bakacağım. Hatta şuradan gidelim. Bak çok yaklaştık. Çok da uzaklaştık gibi. Ya. Annem ne seveyim. <gasps> Yeter. Git. Canavar da beni kovalıyor. <gasps> Ay, ay. Şimdi hemen yok çıkalım. Arkadaşlar ödüm patladı. Yemin ederim. <laughs> Evet canım. Arkadaşlar az önce bir ödüm patladı. Bilemezsiniz yemin ederim. Öyle bir ödüm patladı ki. <laughs> Ay, ne biçim ödüm patladı benim. Ay, arkadaşlar. Ama arkadaşlar hile var. Bütün canavar beni